Pardon, yardım edebilir misiniz? Kaldırıp şuraya kadar koyacağız da.
Düzce'de Çanakkale Zaferi'nin kahramanlarından Seyit Onbaşı'nın iki yüz on beş kilogramlık top mermisini sırtlamasına ithafen düzenlenen sosyal deneyde vatandaşlar kent meydanına bırakılan iki yüz kilogramlık ağırlığı kaldırma girişimi sırasında duygusal anlar yaşadı.
Siz nasıl getirdiniz buraya buraya?
Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Kaç kilodur sizce kaldırmaya çalıştığınız?
yüz kilo falan var galiba tahminim.
Yüzün üstünde.
Bayağı ağır yani, yüz elli kiloya yakın bu.
Vallahi rahat iki yüz elli kilo varmış gibi hissediyorum ben.
Peki tek başına bir insan kaldırabilir mi bunu?
Kaldıramaz. Yok.
Tek başına kaldırma şansı zor.
Kaldıramaz.
Kaldırırsın da belin kopar.
O zaman bir bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. bin dokuz yüz on beşte Seyit Onbaşı iki yüz on beş kiloluk top mermisini tek başına kaldırıp namluya itmişti ve bir milletin kaderini değiştirmişti.
Kelimelerle ifade edilecek bir şey değil. Öyle söyleyeyim.
Duygulandım şu an.
Yani orada biraz daha vatan aşkı söz konusu. Allah'ın yardımı diyelim yani. Yoksa imkanı yok öyle bir şey.
O takdir ilahinin ona verdiği güç. Yoksa imkanı yok. Allah kanı kararı hakkı varsa bize helal, o helal etsin, biz değil.
Tamamen bir iman gücü.
Vallahi çok fedakarca bir şey yapmış.
Yeter ki ülkemiz kurtulsun, vatanımız kurtulsun dediler. Teşekkür ederim, çok duygulanıyorum. Fazla şey yapmayayım. Oldu mu?
Radyo yedi.